Tarım ve Orman Bakanlığı, iki Ekim'de taklit ve tağşiş yapılan, sağlığı tehdit edebilecek gıda ürünlerinin listesini yayımladı. Bu listede gıda ürünlerinde sahtekarlık tespit edilen işletmelerin isimleri kamuoyuyla paylaşıldı. Ancak ürünlerinde domuz eti kullandığı iddia edilen bir et firması, isminin açıklanmasını mahkeme kararıyla engellemesiyle gündem oldu. Bu durum, hem medyada hem de halk arasında tepki topladı. Gazeteci Saadettin İnan ve Fatih Altaylı, bu konuyu gündeme taşıyarak önemli açıklamalarda bulundu. Altaylı, mahkeme kararıyla isminin açıklanmasını durduran işletmenin Türkiye'nin en meşhur köftecilerinden biri olduğunu belirtti ve bu firmanın iki yüze yakın şubesi olduğunu söyledi. Aynı zamanda bu köfte zincirinin günde yüz tona yakın köfte ve döner ürettiğini belirten Altaylı, mahkeme kararı sayesinde firmanın büyük bir zarardan kurtulmaya çalıştığını öne sürdü. Altaylı, konuyla ilgili yaptığı açıklamada, burada garip olan şu, bunca firma durduramıyor da bunlar nasıl durduruyor? Bu çok meşhur bir köfteci. Adını burada veremiyoruz. Yarın bir gün tazminat davası açarlar diye kimse de veremiyor. Onlar da büyük ihtimalle adları duyulacak diye Yusuf Yusuf korkuyorlardır ifadelerini kullandı. Yusuf Yusuf korkuyorlardır ifadesi ve sosyal medyada dolaşan iddialar, bahsi geçen firmanın köfteci Yusuf olduğu yönünde spekülasyonlara yol açtı. Gazeteci Rasim Ozan Kütahyalı da söz konusu iddia ile ilgili yaptığı açıklamada, Tarım Bakanlığı'nın son analiz raporunu bizzat gördüm. Listede köfteci Yusuf var. Onlar itiraz etmiş, durdurma almışlar. Gıda güvenliği adına bunu aydınlatması lazım. Türkiye gıda konusunda uçuruma sürükleniyor ifadelerine yer verdi. Köfteci Yusuf'un avukatı, Tarım ve Orman Bakanlığı'nın yaptığı denetimlerde iki şubesinden alınan numunelerde domuz eti tespit edilen ancak şirketin aldığı mahkeme kararı nedeniyle ismi açıklanamayan firmanın Köfteci Yusuf olduğu iddialarına ilişkin olarak konu hakkında bilgisi olmadığını, açıklama yapamayacağını ve iddialara cevap veremeyeceğini belirtti. Tarım ve Orman Bakanlığı, ürünlerinde taklit ve tağşiş yapan firmaları açıklamaya devam ederken, Tarımdan Haber Genel Yayın Yönetmeni Saadettin İnan, dikkati çeken bir iddiada bulunmuştu. T V beşte katıldığı canlı yayında, Türkiye'nin en ünlü köfte zincirinin ürünlerinde domuz eti tespit edildiğini belirten İnan, o firma listede yer alsaydı, Türkiye'de yer yerinden oynar, gündem değişirdi demişti. Bakanlık bir et firması ile ilgili domuz eti tespitinde bulunuyor. Fakat firma konuyu yargıya taşıyor. Mahkeme, firma lehine yürütmeyi durdurma kararı aldığı için o firma taklit, tağşiş listesinde yer almamış şeklinde konuşan İnan, vatandaşları bu konuda uyanık olmaya çağırmıştı. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz, yorum yaparak bizimle paylaşabilirsiniz. Yeni güncel haberleri anında öğrenmek için kanalımıza ücretsiz abone olabilirsiniz.